Arkadaşlar bugün sizlerle videodayız.
Üstünü giymemiz lazım dostum, üşüyeceksin gel.
Ay nereye gittin? Dostluk mu? Bir daha alıyorum ya ben onu. Nereye gittin ya? Fazıl. Savaş. Bastım Fazıl. Lan! Onu alacaktım doğru ya. Tamam, öbür maçı da ondan alalım arkadaşlar. Nimet. Oo. Oo. Fazıl hadi Fazıl. At şuraya ya. Nimet. Nimet nimet. Dur lan şunu da koy şuraya ya. Anasını gel. Dedik başımıza geldiğini işler geldi. Ortanı mıdı mıdı geçtirdi. Şey bu kapıyı ermem. Selamun aleyküm. Bu. Hadi bakayım. Durage, murage, edebede. Nasıl tuttu lan? Murage, asibi çıkıdı gabamba be. Durage, nurage. Çıkıdı gabamba be. Su, çu, murage, asibi çıkıdı gabamba be. Zurage, g, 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 g. Mugage, g, g. Hayır. Murage, g, g. Tugay Gök. Allah belanı vermeyi. Pum. Dur gel gel. Gel lan gel ay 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 ay. Vur. Vur oğlum. Ayı mıymış? Hadi Neco King Kong aldı. Neco King Kong. Neco King Kong. Ve Neco King Kong. Attı golü be. Du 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 dilleri kılı kılı hiçbirini gözleri ella dilinde dilinde. Ayak mı bak işte do peleso peleso. Neco King Kong. Neco King Kong. Çıkıtla çıkıda yadı yadı yaditle çıkıda çıkıtla çıkıda. Ya gel ya gel artık be. Kulüpte misin? Neredesin ya? Lan niye oraya düştün?
Hadi hastalanın. Bak karnım ağrıyor benim.
Oo, Fazıl Baba El Primo almış. El Primo. His in. Teşekkürler.
Şefim, e, buradaki tek başına suçlu
Kanka şu an videodayım. Kanka şu an. Kanka şu an. Ya of. Of söyleyemiyorum ya. Of. Arkadaşlar şu an videodayım ya. Fazla bir şey atacağım, söyleyemiyorum ya. Oo fazla hangisini alacaksın ya? Şunu çek bir. Şuraya koy anasını satayım. Arabası dönüp arabası sen. Hazıra bastım kanka. E o benim işte. Bakıştım nimet nimet. Önümde abi bir var adamda. Hasikome. Abi Beşiktaş'ta oyuncu. Bak isterim nimet nimet. Şunu ortaya koyayım, çok güzel. Lan ortaya koyuyorum. Şş. Late. Lan geliyor lan. Lan geliyor lan. Lan al dedim abi ya. Oo, kim lan? Ne sen kalbimde. Nimet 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 nimet. Prens Pro ya. Şu an iyi videodayız. Akıyoruz babu. Fazla sen sık kanka. Sen fıs kanka. Burada kanka. Burada kanka. Vurdum kanka. Gönderdim kanka. Of. Kanka ya. Oh. Kıştım nimet nimet. Önümde sen, kalbimde ben. Nimet nimet. Nimet nimet. Hadi kaç. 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 Al lan. Bibi'ye verdim. Hadi Bibi. Bibi de bana verdi ya. Fazıl kralsın kanka sen. Buradan duyuyordur beni inşallah ya. O beni öldürürken ben de şuradan topu alayım dur. Dur dur dur. Beni tuzağa soktun he. Abi siz kimsiniz? Oha ama ya. Oha. Çık ya. Fazıl baba. Oyuna mı gireyim oğlum? Oyuna niye giriyorum ki? Fazıl dur. Atlamayacağım. Fazıl mı? Bir ceşe alsın ya. Burak al kanka sen diyeceğim.
Adamım benim, hazır mıyız? Dur o zaman, dur kanka. Beni bekle kanka. Boom. Golden. Golden. Golden up. Up golden up. Up golden up. Maden oynayacağız. Fazla abi, fazla onu aldı, dur. Dedim durdu ben. Gel. Gel. Gel El Primo. El Primo yedim seni El Primo. El Primo. Hayır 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 El Primo. Dur kanka. Sen onu al. Dur şu anda bir yerde olabilirler. Şşş, dur dur dur. Surprise! İşte bu kadar. Dur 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 dur. El Primo. El Primo. El Primo. Al bakayım. Surprise. Gel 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 gel. Ah be, tüh. Tüh ya, of. Hadi lan. Gel. Boom, El Primo geliyor. Açılın yoldan. Bir bela geliyor. Tamamdır. Bakıştım nimet. Nimet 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 nimet. Yanımda sen, kalbimde ben. Nimet nimet. Ve yıldız oyuncu Fazıl Baba. Fazıl Baba. Bakıştım nimet nimet. Önümde sen, sonra ekle. Aha bul geliyor bana. Yemin ederim bul geliyor, tamam. Bul geldi, sonra ekleyeyim seni. Sonra ekle. Niye lan? Çıkacak mı? Hadi oğlum neredesin ya? Beki o. Bekir yok ya. Bekir nerede? İzi... Beko yok. Bakıştım nimet nimet. Bakıştım nimet nimet. Neredesin? Aa hadi gel.
Nimet nimet. Kanka şu an videodayım duyuyorsan. Aa, karakter değiştireceğim ben ya. İyi hangisinde? Sonra ek eki. Çift. Elindirse şöyle. El Primo. Dur. Ya. Kanka hadi. Şu an bak orasını ben aldım. Orasını aldı. Oo. Fazla bayağı ya. Fazlayı bekliyorum var ya. Profil. Betty, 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 Betty. Sprite, Sprite, Sprite. Bakın, bakın.
Arkada dövecek mi açtım Allah?
Benim de sen, kalbimde ben, nimet, nimet. Önümde sen, kalbet, kalbet, nimet. Hadi kanka ya. On bir bos bos bam bam bam. Bam, bam, bam. Kulübede giriyorum ya. Hadi kanka ya, hadi oğlum ya, hadi. Hadi. Jess ya sen. Jess fazla. Fazla. Jess ya. Oha. Ben aldım. Abi bir daha maç yaparsam alırım. O dokuz, ben birinci. Önünde sen, kalbinde ben şunu açayım. Arkadaşlar şu an giremiyoruz. O zaman ben de videoyu kapatıyorum. Görüşürüz.